Yine krediyle ilgili bir soru. Ee, krediyle bankadan kredi çekerek araba alabilir miyim demiş.
Yok ya şimdi finans kurumlarından şey var.
Onu
Yani beni de zannedecekler onlarla anlaşmalı çalışıyorum <laughs> haşa. Hiçbir şeyim yok. Hatta onlara da çattığım şeyler oluyor. Evet. Yanlış fetvalar, fetvaya uyun diyorum. Yani alıp satma ancak caizdir. Yani o alacak, sana satacak. Orada da muamelede iş var. Çünkü senden yirmi, yüzde yirmisini peşin aldığı için sen de yüzde yirmi senin paran. Onu yüzde seksenine kalanla vekil edeceksin. Oranın görevlisini. O gidecek yirmi kendi, senin adına vekaleten, seksen kendi adına asaleten alacak. Aldıktan sonra seksenlik hisseyi sana vadeli satışla akdedecek. Ama bunlar kağıt üzerinde lazım değil. İslam'a göre akit lafzıdır. Dolayısıyla sözlen, sözlen yetkiliyle bunu konuştu mu oldu bitti.
lafzıyla, sözle de olsa evet.
Vadeli olarak da kaç senede ödeyecekse rakamı da ona göre belirliyor.
Bunu finans kurumları bu biçimde uygulayan, yapan finans kurumları var.
Yapıyor. Yapan var. Yapan var derken adamlardan talep gelmediği için, doğru talep gelmediği için fetvayı incelemiyorlar. Ama halk bunu talep etse ben bu şekilde akit istiyorum dese tabii yapar. Çünkü yazıda bir şey değişmiyor ki. Lafızdan dolayı niye müşterisini kaybetsin?
Evet. Ee, yine
Ama yapmam ben böyle işler, ben bizim işimiz standart falan derse de o da caiz değil. Yani bu şekil ben seni vekil ettim, ben kabul ettim, işte akit sonradan seksen hisseyi sana devrediyorum. Efendim sen kaç ayda?
bizi uğraştırma, biz bunu yapamayız derse olmaz.
Ha böyle yapma da caiz değil. Değil. İstediği kadar adı ne olursa olsun. Caiz değil.
Evet.